Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Köstek. Bugün Zeplin Kodlama Atölyesi'nde sizlerle birlikte bir çizgi izleyen montajını yapacağız. Ayrıca kullandığımız ekipmanları da birlikte tanıyacağız. Adından da anlaşılacağı üzere çizgi izleyen robotumuz siyah zemin üzerine çizilmiş beyaz bir çizgiyi veya beyaz bir zemin üzerine çizilmiş siyah bir çizgiyi takip eden bir robottur. Bu çizgileri takip edebilmesi için en önemli sensörlerimizden bir tanesi çizgi sensörümüz. Bu sensörümüz Q T R sekiz A sensörümüzdür. Üzerinde sekiz tane sensör bulunuyor. E, bu zemindeki, e, siyah zemindeki beyaz, beyaz zemindeki siyah çizgiyi algılamaya yarıyor. Biz buna kendimiz e, üç D'den bastığımız ayrıyetten bir ekipman var. Burada daha kararlı bir şekilde algılamasını sağlıyor. Kendi kalıbına uygun bir şekilde tasarladık. Bu şekilde yerleştirdiğimizde çok kararlı bir şekilde zemindeki çizgiyi rahatlıkla algılayabilmektedir. Bunun yanında mikro işlemci olarak bir tane Arduino Nano kullandık ve iki tane motorumuzu sürebilmek için tek başına bir tane Pololu T B altmış altı on iki F N G e, motor sürücümüzü kullandık. Bu motor sürücünü özellikle kullanmamızın sebebi şudur. Kararlı bir yapısı olmasıyla, olmasından dolayı ve ayrıyetten de e, sürekli olarak bir akım çıkış verebilmektedir. İki motor da tek bünyesinde sürebilmesinden dolayı özellikle bu motor sürücünü kullandık. Ve e, aradan kablo bağlantısını kaldırarak daha hassas bir işlevde e, robotun çalışabilmesi için kendi tasarladığımız Rhino sekiz A kartımız. Bunun üzerine e, Arduino'muzu, çizgi izleyen sensörümüzün gerekli bağlantılarını ve motor sürücümüzü montaj edebiliyoruz. Kartımız e, kendi bir devre koruması ekstradan vardır. E, ayrıyetten de e, bir tane de üzerinde buzzer bulunmaktadır. Bunun yanında motorumuzda, e, robotumuzda iki tane motor kullanmaktayız. Bu motorumuz on iki volt iki bin R P M e, dişli redüktörlü bir motordur. Dışında da özel olarak silikonlu bir tane de tekerimiz bulunmaktadır. Batarya olarak da bir tane lipopil kullanmaktayız. dört yüz elli miliamper e, gücünde bir pildir ve mesafe sensörü olarak da bir tane M Z seksen e, mesafe sensörünü kullanmaktayız. Şimdi dilerseniz e, robotumuzun montajına geçelim. Robotumuzun şasisi olarak bir tane plexiden özel olarak kestirdiğimiz e, şasemiz bulunmaktadır. Bu şasemizin üzerinde çok farklı delikler bulunmaktadır. Bu delikler istediğiniz karta uygun bir şekilde e, olabilmesi amacıyla özel olarak e, çizilmiştir. İlk olarak Rhino sekiz A kartımızı bu e, çizgi izleyen şasemizin üstüne koyuyoruz. Koyduğumuzda e, nerede olmasını istiyorsak ona göre deliklerini ayarlıyoruz. E, burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey bu ön taraftaki header'ların, erkek header'ların e, şasenin ön tarafına bakması gerekmektedir. Çünkü çizgi izleyen sensörümüzü bu araya koyuyoruz. Buradan kabloların kısa bir şekilde gelmesini sağlamamız gerekiyor. Bu yüzden Öne doğru getiriyorum. Kendimce delikleri ayarladım ve şimdi e, kartın biraz daha yüksekte durabilmesi için dört tane burada distance kullanıyorum. Bu distance'ları deliklere yerleştiriyorum. Gerekli distance'ları yerleştirdim. Şimdi kartımı üzerine koyuyorum ve sabit durabilmesi için gerekli civata bağlantılarını yapacağım. Şimdi distance'larımızın çıkmaması için ayrıyetten de şöyle somunlarımızı bağlayalım. Tamamdır. Gerekli bağlantılarını yaptık. Şimdi şasemiz ve Rhino sekiz A kartımız hazır. Gerekli bütün bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Kartımızın montajını yaptık. Yapmamız gereken son işlem olarak da çizgi sensörümüzü şasemize monte etmek. Sensörümüzü olduğu gibi erkek header'ların bu deliklere gelecek şekilde ayarlıyorum ve kenarda hemen zaten delikler üst üste denk gelmektedir. Hemen bu şekilde tutarak şöyle civatalarımı alttan doğru montajını yapacağım. Hatta ilk olarak şuradan yapalım. Şimdi deliklere denk gelecek şekilde yerleştirdim. Şimdi yapmam gereken somunlarımızla birlikte vidalarımızı sabitleştirmek. Şimdi ise mesafe sensörü olarak kullandığımız M Z seksen sensörümüzü montajını yapacağız. İlk olarak ayaklığını çıkartacağım. Bunun ne tarafa dönük olduğu önemli değil. Yani kablo bana biraz daha şu şekilde rahat gelecektir büyük ihtimalle. Hemen getiriyorum. Bağlantısını da yapayım. Şöyle karşılıklı sıksak yeterli. Şimdi M Z seksen sensörümüzün montajını yaptık. Dilerseniz e, motorlarımızın montajına geçebiliriz. Motorlarımızda ek olarak şu şekilde motor tutucuları mevcuttur. Bunların üzerlerinde somunların sabit kalabilmesi için e, bir bölmede yapılmıştır. İlk olarak ben tutucunun tek bir tarafını monte edeceğim. Ve motorların altta kalmasını istiyorum. Bu yüzden delikleri bu şekilde ayarladım.
Tamamdır. Şimdi diğer motorumuza geçelim. Motorlarımızın montajını yaptık. Şimdi ise kablolarını diğer tarafa geçirerek kartımıza bağlantılarını yapalım. Şimdi bu tarafa geçirdik. Buradan e, kartımızın üzerinde e, zaten motor bağlantıları yazmaktadır. Motor bir ve motor iki olmak üzere. Bunların bağlantılarını yapalım şimdi. Şimdi motor kablolarımızın bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi ise M Z seksen sensörümüzün bağlantısını yapacağız. Kartımızda sensörleri rahat bir şekilde bağlayabilmek için dört tane sensör girişi bulunmaktadır. Ee, girişlerin nasıl olduğu da hemen yanlarında yazmaktadır. Şimdi hemen bakıyorum. Soldan doğru artı, eksi ve sinyal olacak şekilde dizilmesi gerekiyor. M Z seksen sensörümüzün kablosunda da kahverengi artı, mavi eksi ve siyah kablomuz da sinyal kablomuzdur. Şimdi bu pinlere dikkat ederek bağlantılarını yapacağım. Mesafe sensörümüzde bağlantısını yaptık. Son sensörümüz olan çizgi izleyen sensörümüzde e, bağlantısını yapalım. Şimdi özellikle biz pinleri çizgi sensörümüzün e, duruşuna göre ayarladık. Yani buradan direkt dişi dişi e, kablolarla birlikte bağlantısını yapabiliriz. Bunun için kendi kablolarımızı hazırlamıştık daha önceden. Şöyle iki tarafı dişi header'larımızı şekilde bağlantısını yapıyorum. Tamam. Şimdi diğer tarafı için de bağlantılarını yapalım. Çizgi sensörümüzün kablo bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi ise sarhoş tekerimizi yerleştirelim. Sarhoş tekerimizi mümkün olduğunca en ortaya yerleştirmemiz gerekiyor. Onun için zaten gerekli deliklerimiz de bulunmaktadır. Buradan hemen vidalarımızı takalım. Buradan somunlarımızı takıyorum.
Robotumuzun sarhoş tekerinin montajını gerçekleştirdik. Artık robotumuz rahat bir şekilde zeminde sağa ve sola dönebilmektedir. Son malzememiz olan bataryamızı yani lipo pilimizde montajını yapacağız. Ancak burada şunu bilmemiz gerekiyor. Biz kartımızı e, özel olarak tasarladık çünkü eğer motorlarımız daha güçlü olursa ek bir batarya gerekebilir veya büyük bir batarya kullanmak isteyen olabilir motorlar için. İki farklı bir giriş yaptık burada. Şimdi bu girişten Arduino'muz besleniyor. Tabi buraya bağladığımız yüksek bir volt olabilir. Bizim devre koruyucumuz bulunmaktadır. Bunu Arduino'muza zarar vermeyecek şekilde düşürecektir voltajı. Burası ise motorlar için ekstra olarak bir güç takılabiliyor. Ancak bu robotumuz için biz e, tek bir güç kaynağı olan lipo pili kullanacağız. E, burada motorlarımızı gücü bu klemensten bu klemense bir kablo vasıtasıyla vereceğiz. Bunun için şöyle küçük bir mavi kablo hazırlamıştım. Şimdi bunun bağlantısını yapalım. E, klemenslerin hemen üst tarafında bulunan voltaj kısmı, yani bana en yakın olan klemensten bağlantısını yapıyorum. Motor kablolarını taktığımız hemen buradaki klemensin de e, sol tarafında V mod dediği, yani voltaj, motorlara verilecek voltaj anlamında klemens deliğine kablomu takıyorum. Şöyle alttan geçireyim, fazla yer kaplamasın. Bu şekilde artık tek bir pil ile hem Arduino'mu hem de motorlarımı besleyebilir hale geleceğim. Bu pilimizin kablosu birazcık kısa olduğu için ben arka tarafa koyacağım ama eğer kablosu uzun olan varsa da şu ön tarafa da koyabilir. Bunun için gerekli deliklerimiz de bulunmaktadır. Ben bu pili hemen şuraya yerleştireceğim ve sadece burada yapmam gereken güç kablomuzu buraya takmak olacaktır. Robot hareket halinde pilimizin çıkmaması için buraya bir klips bağlantısı gerçekleştireceğim. Hemen onu da birlikte yapalım. Kablolarımı özellikle içeri aldım. Şöyle dağınık durmasınlar diye. Şimdi pili bu iki klips arasına alacağım. Tamamdır. Şimdi sıkmam yeterli olacaktır. Biraz alt taraftan sıkayım. Sanırsam bu kadar e, sıkılık yeterli olacaktır. Şimdi fazlalıkları hemen yan keskimizle alıyorum. Robotumuz tamamen hazırdır. Şimdi yapmamız gereken tek şey lipo pilimizin güç kablosunu kartımıza takmak olacaktır. Buradaki erkek header'ları takmamız yeterli olacaktır. Ve ayrıca şunu da söyleyelim. Kartımızda ek bir koruma olduğu için lipo pilimizi ters takmamız herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. Çalışmadığı zaman da ters taktığımızı anlayabiliyoruz zaten. Hemen kablomu ters çevirdim. Olduğu gibi G N D dış tarafa bakacak şekilde taktım. Şimdi anahtarımıza bastığımızda robotumuz artık programlama aşamasına geçebilir hale gelmiştir.